Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Şu an harika bir tane Mardin indirdik karşıya arkadaşlar. Aslında kuş buraya şu an inmişti. Fakat ya neyse ağzımı bozacağım. Biri torpil patlattı. Torpil patlatınca kuş ürktü. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Çok güzel bir tane sabuni ayna kuyruk arkadaşlar. Gel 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 gel. Bu arada bebeğimiz de burada. Baskaya bakıyorduk tam. Gel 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 gel. Ula doyurduk kuşları biliyor musunuz arkadaşlar? Kapatıp gidecektim. Gel gel gel. Hadi bebeğim gel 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 gel. Hadi bakalım. Bakalım gelecek mi? Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. Bak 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 gelmiş yavruyu dövecek. Yürü git. Gel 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 gel. Gel gel gel. Şunu bir yakalayayım. Arkadaşlar hem bu hem bir tane de karabaska geziyor. Yavru kuş inmeyi bilmiyor. O da bu şekil bir iki sefer sorti yaptı buraya. Ama ne yazık ki bakalım bastırabilecek miyiz? Şu an acayip heyecanlandım arkadaşlar. Gel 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 gel. Ya kuşlara üç tas yem verdim arkadaşlar. O yüzden kuşlar böyle. Ama bizimkiler bu yana gidip gelmeye başladığına göre gene de küçük de bir ihtimal olsa gelme şansı var. Tam uçta duruyor arkadaşlar. Kuş çok güzel, gerçekten güzel. Ayna kuyruk Mardin. Harika bir şey. Çok yakınlaşınca kamera sapıtmaya başladı. Heh, görüyorsunuz bizim, bak yavruya bak yavrum. Yarasanın yavrusuna bak arkadaş. Nereye gidiyor ya? Bunlara bak. Ula doydunuz mu be? Bu kadar çabuk doydunuz mu? Çık lan. Çık, bırak sonra yavruya bakarsın. Çık. Çık dışarı. Çık. Ya çıkarlar mı hiç? Şşş.
Aa, yavru tip de kalkmış arkadaşlar buraya. Gel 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 gel. Baskalar burada. Kalksana oğlum. Sen kalk. Gel gel gel. Gel gel. Gel kızım. Gel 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 gel. Hadi bebeğim be. Gel gel. Gel gel. Gel seni Manisa'ya götüreceğim gel. Gel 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 gel. Arkadaşlar bunu yakalarsam direkt Manisa'ya yolcusu. Aa, yavru baskaya bak. Hey. Huu. Aa, yavru baska kalktı. Bak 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 bak. Gel gel gel. Bak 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 bak. Allah'ın şebeği maymunu seni. Şebek maymununa bak. Gel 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 gel. Kümezin üstünde de eskisi gibi gitmiyorlar ki. Gel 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 gel. Gel kızım gel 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 gel. Evet, yemi fark etti. Gel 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 gel. Evet. Şu an kuşlar yukarıda yem yiyor. Bakalım gelecek mi? Gel gel gel. Hadi be, her yer kuş dolu daha. Ne yapayım ben sana? Takla mı atayım ben de sana? Gel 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 gel. Gel gel gel. Arkadaşlar tip yavru yukarıda. Baska yavru yukarıda. Yani şu an bir şey olsa baş edebilir miyiz? Bak tip indi buraya. Gel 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 gel. Oo, iki tane baska yukarıda. Gel. Gel. Apache de orada. Gel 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 gel. Gel kızım gel. Arka tepe sabuni ayna kuyruk bir de arkadaşlar. Bence çok güzel bir Mardin. Gel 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 gel. Kostüm olarak en azından harika bir şey. Gel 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 gel. Aman Martı be. Gel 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 gel. Hadi yoruldum be. Bak misafir diye ağırlayalım diye uğraşıyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hiç o bu ne, gelen ne? Gelen ne? Bu gelen ne? Yaboz mu? Yabani Kovic. Gel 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 gel. Kalkacak. Martı kaldıracak onu çünkü.
Şşş, kalk kızım, kalk oraya kalk. Kalk. Sağa sola kalkın. Gel, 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 gel. O martı onu kaldırır. Gel, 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 gel. Gel. Gel kızım. Gel, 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 gel. Hadi bismillah. Hadi kalkacak. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Kalkacak arkadaşlar. Meyillenmeye başladı. Siz ne arıyorsunuz burada? Çık, çık, çık. Çık sen. Çık. Hanımefendiye bak, gelmiş bir de buraya. Sen ne arıyorsun beyefendi? Çık. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Aha gene patlattılar bak. Allah sizi nasıl biliyorsa çocuk gibi ya. Daha bayram da gelmedi. Tip yavru inik mi? Gel, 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 gel. Baska yavru kalktı. Gel, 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 gel. Tip burada. Gel, gel, gel. Şebek maymunu or yerde mi? Gel, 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 gel. Gel, gel. Baskı indi. Baskı indi. Gel kızım, gel, gel. Hadi be yavrum sen de be. Ne inat yaptın ya. Gelmeyeceksen bas git buradan, beni oyalama. Gel, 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 gel. Kuşların perti çıktı. Hem karınlarını doyurduk. Nereden bileyim ben kaçak gelecek? Gel, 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 gel. Gel kızım, gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Hadi bebeğim. Gel, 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 gel. Siz bir çıkın dışarıya. Çık lan. Çık. Çık dışarı. Hadi. Şu kapıyı kapatayım ben. Bunlar. Kapı açık ya, içeri girme. Kalktı. Gel, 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 gel. Hadi be. Dön, dön. Allah seni nasıl biliyorsa ya. Ben kapıyı kapatana kadar hayvan kalktı. Yalan. Ne? Kimin?
Bak orada. Gel buraya be. Gel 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 gel. Tekrar gelecek. Gelecek gelecek arkadaşlar. Döndü bakın burada. Koma gel hadi. Şşş. Geliyor arkadaşlar. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hadi be, uçacağınız mı tuttu be? Şşş. Gel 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 gel. Burada arkadaşlar. Uçacağı tuttu kuşların, görüyor musun? İnmeleri gerekirken yapıştırdı gidiyor. Böyle bir şans var mı ya? Gerçekten böyle bir şans yok ya. Tam hayvana indi dedik. Şu an arkadaşlar kuşu bulmaya çalışıyorum. Bence tekrar geri gelecek. Öyle tahmin ediyorum. Kuşlar aç olsaydı var ya yüzde bir milyon. Yüzde bir milyon arkadaşlar buradaydı o kuş. Ama ben kuş gelmeden evvel üç dört tas yem basınca karınları doydu. E hal öyle olunca tabii hiçbirinin ne uçmaya ne kümesden çıkmaya isteği kaldı. Şansa bak be. Vallahi billahi. İşte kör talih dediğimiz bu olsa gerek. Bak orada var bir tane bak. O ne? Aa, bir tane de ta nerede var? Bugün çok kaçak gördüm. Çektim etrafıma, sağıma soluma hep kondular ama hiçbirini yere ayak bastırtamadık. Böyle de bir video oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bunların banyo yapışıyla sizlere veda ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.